Merhaba arkadaşlar, Keskin Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlere arabaşı yapacağım. Bir adet haşlanmış tavuğumuzu bu şekilde tritliyoruz. Kavrulmuş unumuzu eliyoruz. Ben biraz çok yapacağım için size o yüzden çok un kavurdum. Yozgat yöresinin bu yemeği kışın vazgeçilmez, çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Biraz acı oluyor. 2 litre suyumuzu tenceremize koyuyoruz. 2 litre suyla da tam hamur değil de böyle sos kıvamında çırpacağız. Birbirine karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi unumuzu bir güzel karacağız. Tam kıvamına gelinceye kadar karacağız. Sulandırıp çoğaltacağız bunu. Dur dur. Bu şekilde karıp karıp çoğaltacağız arkadaşlar. Tekrar yapıyorum ben çünkü bir tencere yapacağım. Bu dededen, atadan öğrendiğiniz, annelerimizden öğrendiğiniz gerçek hakiki arabaşı. Çünkü domates çorbasıyla arkadaşlar karıştırıyorlar. Buna yapılır. İçine çoğaltacağız. Evet arkadaşlar, arabaşı yapımına devam ediyoruz. Tavuğumuzun suyunu daha önceden haşladığımız için tekrar ısıtıyoruz. Şu anda çorbamız kaynamak üzere. Güzelce karıştırıyoruz. Bu kaynayana kadar böyle karıştıracağız arkadaşlar. Biraz koyu olmaya başlayınca ısınmış olan tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Bir çay bardağı yağımızı koyarak salçamızı hafiften şöyle kızartacağız. Direkt de koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, salçamızı kızarttık. Altını kapatıyoruz. Hafif kaynamak üzere olan sosumuza ilave ediyoruz. Bu kıpkırmızı olurken koyulaşmaya başlıyor yavaş yavaş. Ben size baharatlarımızı sayayım. Bir çay kaşığı çok acı biber. Gerçekten bu çorba acısından yenilmiyor. Acısından ve sıcağından hamuru yutamazsınız. Nane, kimyon, karabiber birer çay kaşığı.
5 kaşık da tuz atabilirsiniz. Çünkü benimki çok büyük bir tencere olduğu için alır 5 kaşık tuzu. Yavaş yavaş baharatlarımı da katıyorum. Tereyağınız varsa biraz üstüne tereyağı da yakabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Evet, bir taşım kaynadıktan sonra tavuk suyumuzu ilave edeceğiz. Bir tane limon sıkıyoruz. Hepsi olduktan sonra kaynamaya başladı. Tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Ben bir bütün tavuğu koyacağım şimdi bunu arkadaşlar. Oraya göster. Şöyle. Şimdi ikisi birlikte kaynayacak. Kaynadıktan sonra tekrar tuzunu, baharatlarını kontrol edip tam kıvamını son kez veriyoruz. Evet arkadaşlar, sosumuz kaynadı. Suyu arabaşının tam kıvamına geldi. Lezzeti bir harika. Kesinlikle onu önceden kavurun. Ben az bir şey tereyağı katıyorum. Daha lezzet versin diye. Şimdi limonumun birini sıktım. Birini daha sıkıyorum. Yerken de limon sıkabilirsiniz. Tavuğumu ilave ediyorum. Tiritlenmiş tavuk. Kaynarken bunu ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, biraz iri tiritlemişiz. O yüzden biraz daha tiritimizi ince yaptık. Kaynarken aktarıyoruz. Yavaş yavaş kaynadı o. O yüzden tavuğumuzu ekledik. Arabaşı çorbamız efsane olacak oğlumun deyimiyle. Bunu çok severek ailece yiyoruz biz. Her kışın yaparız. Evet, limonumuzu ve zeytinyağımızı. Hafif bir zeytinyağı gezdiriyorsunuz. Yani böyle yarım çay bardağından daha az. Üstünde pul pul güzel duruyor. Taze sıkılmış limonumuzu ekliyoruz. Bir tane limon ekledim ben. Evet arkadaşlar, bundan sonra serviste görüşeceğiz. Afiyet olsun. Hamurunu yapalım. Bir güzel görüntü ve lezzet oluyor. Yemeğe doyamayacağımız arabaşı çorbamız hemen hemen hazır. Efsane arabaşı çorbamızın hamurunu yapıyoruz. Hamuru için 3 su bardağı suyumuzu soğuktan koyuyoruz. Kaynayacak. 2. Hamurunu biz pek tercih etmiyoruz. O yüzden size göstermek için yapıyorum. 2,5 kaşık tuz. Evet, suyumuzu kaynamaya bırakıyoruz. Sonra unumuzu eleyeceğiz. Bunun unu çiğden, çorbanın unu kavrulmuş un. Çekti değil mi? 1,5 su bardağı unumuzu eliyoruz. Bir büyük su bardağı, bir küçük çay bardağı. Bunu arabaşı hamuru yapacağız. Hamurun unu çiğden, çorbanın unu kavrulmuş oluyor arkadaşlar. Efsane, kış aylarının vazgeçilmez, lezzetli. Unumuzu çırpmak için 2,5 su bardağı su koyuyoruz.
Unumuzu çırpmak için 2 su bardağı soğuk su çiğ undan çırpacağız. Hamurumuzu yapacağız. Sonra tencerede kaynamakta olan suyumuzun üstüne ilave edeceğiz. Koyulaşıncaya kadar kaynatacağız. Evet, kaynamakta olan suyumuzu kardığımız harcımızı ilave ediyoruz. Koyu muhallebi kıvamına gelene kadar bunu karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Borcamımızı ıslatıyoruz. Fazla suyunu döktük. Ve muhallebi kıvamına gelmiş hamurumuzu borcamımıza aktarıyoruz. Evet, efsane arabaşı çorbamız hazır şu an içilmeye. Fakat hamurumuzun soğuması lazım. Sonra dilimlenmesi lazım. İkisi birlikte yeniliyor normalde. Biz tabii akşama servis yapacağımız için hamurumuz da soğumuş, kesilmiş, blok blok olmuş oluyor. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.